Cümleden selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar sizden ricam beğeni yaparsak sevinirim. Abone olmayan arkadaşlar abone olursa sevinirim abiler, kardeşlerim. Kuşlar gözüktüğü gibi arkadaşlar. Göğak kuyruk, dişi, beyaz perçemli erkek. Kuşların altından üstünden yavru uçtu. Kuşlar gözüktüğü gibi. Kuşlarda iyi takla var. Sesleri, solukları 10 numara arkadaşlar. Dişi uçtu oynadı arkadaşlar. Çekelim bakın. Kanatları buculu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir çift bozkirli. Kuşlar güzel kuş arkadaşlar. Sesli, soluklu, tempolu kuşlar. Kuşlar 15 metre ile 20 metre arasında oynarlar arkadaşlar. Kuşlar da ses, soluk, tabanca gibi arkadaşlar. Kuşlar gözüktüğü gibi. Evet arkadaşlar. Dişili erkekli bir çift gök. Dişi uçmadı arkadaşlar. Erkek uçtu oynadı. Erkek 2,5-3 yaşında arkadaşlar. Nefes verin uçurun, sıkıntı yok. Kuşlar da ses, soluk, tempo 10 numara arkadaşlar. Kuşların altı üstü çalışır. 20 metre, 25 metre, 30 metre mesafe yaparlar. Kuşların uçumları falan 10 numara arkadaşlar. Erkeği çekelim. Evet arkadaşlar. Araba kuyruk dişi. Kuş uçtu oynadı. Görev yaptı arkadaşlar. Kuş hazır arkadaşlar. Hazır isteyen varsa alsın. Kaçırmasın. Kuş 20 metre, 25 metre. En kötü 15-20 tane atlar. Ses, soluk, makine arkadaşlar. Kuşları bilen biliyor. Tarih. Çekelim onu da. Gel bakayım kızım. Minnacık arkadaşlar. Kuşu beğenmeyenden geri alırım. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, bu kuş da hazır. Hazır isteyenler 25-30 metre, 4-5 takla en düşük. Kuş 10 numara arkadaşlar, kuş uçuyor. Şöyle çekelim. Gel bakayım buraya.
Hazır arkadaşlar. Hazır isteyen arasın. Evet arkadaşlar, bir çift boz dumanlı. Bir tarafı boz dumanlı arkadaşlar. Kuşlar uçtu oynadı. Kuşlarda iyi metraj var. İyi takla var. İkisi de uçtu oynadı arkadaşlar. Damızda atıldı. Kuşlar gözüktüğü gibi. Dişinin sesinin sonuna bakın arkadaşlar. Çok güzeldi. Makina gibi erkek de. Kuşlar gözüktüğü gibi arkadaşlar içeride. Şöyle çek. Kuşlar böyle arkadaşlar. Boz dumanlı kula diyorlar. Kuşlar 10 numara kuş arkadaşlar. 10 numara. Evet arkadaşlar, böyle. Bir çift gök arkadaşlar. Çok eski kuşlar arkadaşlar. Çok eski soy. Kuşun renk tonundan bakın arkadaşlar. Daha kop koyuyorlar arkadaşlar. Paçaları kırık. Yabani gök diyorlar ya arkadaşlar, işte böyle. Kuşlar çok eski kuş. Kuşların altı üstü çalışır arkadaşlar. Kuşlar 30'un üstünde sefer yaparlar. Evet arkadaşlar, bir çift böyle. Dişi yumurta var arkadaşlar kıçında. Kuşlar gözüktüğü gibi. Erkek kuş da oynadı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir çift böyle. Diş uçmadı arkadaşlar. Direkt öpüyoruz beyazlar arkadaşlar. Orijinal. Kuşlar gözüktüğü gibi. Erkek 3,5-4 yaşında arkadaşlar. Görevini tamamladı. Altından üstünden yavru uçtu. Kuşlar 10 numara kuş arkadaşlar. Şu beyaz yavru da onların. Erkeğin kanat sesi bak. Dişinin küçük olduğuna bakmayın arkadaşlar. Minyon. Şöyle. Evet arkadaşlar. Hazır dumanlı. Kuşun altı üstü sağlam arkadaşlar. Bir tarafı dumanlardan. Kuş yatıyor arkadaşlar. Kardan dolayı yatıyor.
Evet arkadaşlar, bu da hazır. Bu ondan iki tık üstün arkadaşlar. Bu çok hareketli kuş. Uçan kuş içeride vurmuyor arkadaş. Ses soluk tabanca gibi. Vurmadı şu. Evet arkadaşlar, işte böyle. İş hazır arkadaşlar. 10 numara kuş. Videosu çok yakında gelir. Evet arkadaşlar, kanalı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Pazar günü canlımız var. Herkesi bekleriz. 8.30-9'da arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.